Evet, selam arkadaşlar. Bakınız burada ne var? Gözüküyor mu? Smart Tech for your rides. Quick Shifter Easy. Şimdi kamerayı ancak açabildim. Limit Parts'tan çıktım. Limit Parts'tan Healtech Quick Shifter'ı sağlayan Alper Bey'e bize ve Limit Parts'ın yetkilisi ya da sahibi, yanlış olmasın. Onunla da taktıktan sonra tanıştık. Kısa bir sohbet etme imkanımız oldu. Vedat Bey'e buradan tekrardan teşekkürlerimi ve sevgilerimi iletiyorum. Makine ateş ediyor. <laughs> Hakikaten bununla ilgili bir detaylı video gelecek bu arada. Şu an bunun bir mobil tarafı da var. Ya çiçek çiçek. Çift yönlü, hem yukarı hem aşağı. Quick shifter'ımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kısaca bir kameraya kayda gireyim dedim. Saat 4.30. Akşam trafiğine yaklaşıyoruz. Tabii ki böyle zamanlarda motosikletin ne kadar faydalı bir araç olduğunu da sizlere göstermiş oluyorum bu trafikte. Şu an Quick Shifter'ın devreye girme devri olarak 3000 ayarladık. Yani 3-4000 civarında. Şöyle göstereyim. Çok gaz açmadan böyle çat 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 geçiyoruz. Çok yumuşak. Hakikaten şiir gibi yani böyle. Hiç böyle sarsmıyor sizi. Tabii şu an için bizim makinelerde ya harika ya. <laughs> Aa, kaydırmalı debriyaj olmadığı için çok fazla aşağıyı henüz kullanmak istemiyorum. Ona biraz alışmam lazım. Bir de mobil uygulamasından biraz modifiye edeceğim. Kendi kullanım şeyime göre. Hakikaten çok başarılı yapmış adamlar. Mobil uygulamasına baktım. Bence o ayrı bir video içeriği olur.
Yani her şeyini ayarlayabiliyorsunuz motorun. İşte gecikme süresi ne kadar olsun. Bu mesela kesintiyi ne kadar yapsın. Arada o ateşlemeyi mi kesiyor artık? Onunla ilgili tabii benim de biraz bilgi sahibi olmam lazım. Sizlere güzel bir şekilde anlatabilmek için. Bunun güzelliği universal olması. Yani küçük CC bir makinede tabii ne kadar performans yaratabiliyor ama yani kullanım kolaylığı. Büyük CC makinelerin hepsine de takılabiliyor olması gayet güzel. Bu yönden başarılı. Bir avantajı tabii takarken aynı zamanda on-off özelliği var. Hem mobil uygulamasından hem de size verilen küçük bir soket var. İnşallah onu da bir tarafıma atmışımdır. Bakın debriyaj yok. Çiçek. Şurada bir durayım ya. Sokete bir bakayım, garanti olsun. Zaten yoksa da yapacak bir şey yok. Mecbur. Yani çok güzel ya. Hakikaten şiir gibi gidiyor. Bir de egzozunuz varsa benim gibi. Oo. Yeme de yanında yat yani. Bir daha bakalım şurada. Aldım diye hatırlıyorum ama tabii neremize attık onu bilmiyorum. Arka cebime atmışım. Şu da jumper plug dediği olası bir quick shifter'ı devre dışı bırakmak istediğinizde takmanız gereken soket. Bununla ilgili de konuşuruz. <laughs> Quick shifter gören masum motorcu. Kanalın yeni ismi Quick Shifter Vlog. <laughs> Aa, çok iyi ya. Ne kadar mutlu olduk ya Quick Shifter taktık diye. Vallahi çok eğlenceli. Hakikaten diyorum. Siz de taktırın mutlaka. Mükemmel mükemmel. Bakınız. Çat çat çat. Ya şiir gibi resmen. Şiir şiir. Çok keyif verici. Bir de ben BMW son ne test etmiştim ben? F900 XR test etmiştim mesela. Yani çok böyle sertti yani. Tak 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 böyle bir sizi de kertiyordu motosiklet. Bunda hiç öyle bir şey yok. Yani oradaki hassasiyeti aslında ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamada onu bir gösterdiler bana sağ olsunlar. Punto Motor'dan teknik bir arkadaş vardı bu arada.
Oradaki hassasiyeti gösterdi. Yani şurada bir sensörü var. Ayağınız ne kadar hani değdiğinde mi? Oha ya. Sen nasıl bir şeysin öyle sen ya? Neyse. Adam intihar edecek falan herhalde. Öyle bir geçtik ya yani sağa. Kavga falan mı ediyorlar acaba? Yani hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an %60'da mesela hassasiyeti. Onu mobil uygulamasından gösteririm. İşte mesela %40, %30'larda çok hassas. Yani daha böyle pedala dokunur dokunmaz kesiyor ve şak diye geçiyor. Hakikaten o yönden çok güzel. Hassasiyeti ayarlayabiliyor oluşunuz. Aradaki kesinti milisaniye olarak işte 15 milisaniye, 20 milisaniye onu ayarlayabiliyorsunuz. Hey yavrum be. Bakınız. Hop. Ya hiç böyle şu yok yani, bak şu yok. BMW'de <laughs> onu böyle hissediyordum. Bu çiçek. Öyle ya, mutluyuz. Mesutuz. Quick shifter oldu, güzel oldu. Biz bunu beğendik. Siz de eğer quick shifter'ınız yoksa deneyin. Bir de egzoz var ya, egzoz. Bunu böyle tünelde münelde vurmak lazım böyle çat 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 diye böyle şiir gibi harika olur yani. Hakikaten mükemmel bir atlayış. Mükemmel mükemmel ya. <laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gene motorluyuz ve İstanbul'da duran trafikte gidiyoruz. Kaçta gidiyoruz? 50 ile gidiyoruz. Abi 50 cc motor kullanılır mı? Eğer temde ise kullan bak, emniyet şeridi. Ben 50 ile gidiyorum. 900'lük motor. Seninle kapışırız yani. Öyle kısa bir video olsun. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Videolar bilmiyorum böyle seyrekleşmiş olabilir. Atmaya özen gösteriyorum. Atamazsam da takipçilerle iletişim halindeyiz. Instagram'dan sorularınız varsa DM'den, DM'den yazabilirsiniz. Demeden yazabilirsiniz hatta. Ne çok polis var değil mi?